Merhabalar dostlar, arkadaşlar ellerinde Altınay, Aselsan, Katmer, Onur Yatırım, Onur Yüksek Teknoloji, Otokar, Papil ve SDTR olanlar bu haber biraz sizi de ilgilendiriyor. Şimdi aslında Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla ekonomik değerlendirmeyle bu hisselerin ne alakası var derseniz arkadaşlar bakın bu hisselerin hepsi savunma sanayi hissesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? Açıkçası şimdi haberin şurada güzel bir başlık var. Onu bulmaya çalışacağım hemen şöyle 2 dakikada arkadaşlar. Şurada bir yerdeydi. Evet şöyle evet bakın arkadaşlar. Şimdi aslında başka yerlerde farklı şekilde de yazılanlar var ama ben hemen ilk önce Anadolu Ajansı'nınkini okuyalım. Türkiye'nin enerji kaynaklarının çeşitlendirmek istediğini vurgulayan Şimşek, ülkenin savunma sanayinde de önemli bir mesafe kat ettiğini bildirdi. Şimşek 3 ayda savunma sanayisi ihracatının %70 arttığını söyleyerek, bakın arkadaşlar ilk 3 ayda %70 arttığını söyleyerek Amerika Birleşik Devletleri çok büyük ihtimalle yaptırımların kaldırılması yönelik şu anda bir çalışma grubu kurdu. Bu alanda ilerleme öngörüyoruz demiş arkadaşlar. Bakın geçen sene yanlış hatırlamıyorsam 6 milyar doların üzerindeydi. Hadi buna 7 milyar diyelim arkadaşlar. Yaklaşık 11 milyar dolar civarında bir ne diyelim savunma sanayi ihracatından dolayı bir gelir elde etme ihtimalimiz var gözüküyor. Burada tabii ki arkadaşlar başka sitelerde de şöyle bir haber de var. Dünyada ilk 10 içerisine gireceğiz savunma sanayi ihracatında arkadaşlar ciddi bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Bakın dünyada ilk 10'a gireceğiz. Tabi burada dediğim gibi kimleri ilgilendiriyor bu? Altınay, Aselsan, Katmer, Onur Yüksek Teknoloji, Otokar, Papil, SDTR arkadaşlar. Bakın bu 3, 6, 7 tane hisseyi ilgilendiren bir haber. Yani dikkatli olmanızda fayda vardır olumlu anlamında. İnşallah arkadaşlar hani bunlar da alt yüklenici olarak da en azından Aselsan'la beraber çalışıyorlar bazen. Bazen de arkadaşlar kendileri bir şey üretebiliyorlar. Yani inşallah arkadaşlar ileri bir ne diyelim sanayi ve savunma sanayi şirketleri olarak ileriki hedeflerini tuttururlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.